Deniz Zeyrek, Radikal Ankara temsilcisi olarak şu anda yayınımızda. Yeni gelişmeler nedir? Bilgi var mı acaba sende Deniz? Ne konuştular? Bir habere ulaşabildiniz mi?
Tabii ki. E, öncelikle şunu söyleyeyim. E, takdir edeceksin ki haberin önemli kısmını yarınki Radikal'e saklayacağım. E, yarın Radikal'den detaylarını e, izleyiciler okuyabilirler. E, ama e, genel olarak şunu söyleyebilirim. E, gerçekten Demirtaş'ın söylediği gibi çok olumlu bir e, görüşme gerçekleşti. E, hatta selamlaşma faslı çok kısa tutularak direkt konulara geçilmiş. dört dört buçuk saatlik bir e, görüşmeden söz ediyoruz. E, öğleden sonra e, işte dört, dört civarında da e, giden iki isim İstanbul'a geri dönmüştü. E, ve döner dönmez de B D P'nin önemli isimleriyle İstanbul'da buluştular. E, neler var? Açıkçası şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bir ilk, bu bir başlangıç adımı. Bundan sonra başka heyetlerin de e, ya da aynı heyetin tekrar gitmesi söz konusu olabilecek. E, bunun kapısı açılmış oldu. E, B D P hani örgüt yöneticileriyle, dışarıdaki örgüt yöneticileriyle doğrudan temas kuramayabilir. Bunun hani e, ceza kanunu açısından da sakıncaları olabilir ama Öcalan'ın mesajlarını basın toplantısıyla e, açıklama eğiliminde. Çünkü yani takdir edersiniz ki işte e, Zübeyir Aydar'la telefon görüşmesi yapıp Öcalan bunu e, dedi diye Ahmet Türk'ün böyle bir yola başvurması mümkün değil. O nedenle tercihi basın toplantısı olacak. Ben önümüzdeki bir iki gün içinde, yarın bile olabilir, bu bir basın toplantısıyla Öcalan'ın çağrısını e, iletebilecekleri e, kanaatindeyim. O çağrıda e, çok büyük ihtimalle bir ateş ateşkes çağrısı olabilir. Ee, Öcalan çünkü anayasa, yeni anayasa sürecini önemsediğini ve e, B D P'nin de bu sürece yapıcı katkılarda bulunmasını talep ediyor. E, bu çerçevede e, bakabiliriz. Yani gerçekten de senin programın başında söylediğin gibi e, gelen haberler olumlu haberler, eğer bir şekilde sabote edilmezse, bir şekilde başka e, şeylerle sabote girişimleri olmazsa, böyle devam ederse önemli bir e, süreç bugün itibariyle açılmış diyebiliriz.
Deniz, çok teşekkür ediyorum. Biraz